Günaydın. Bugün 9 Nisan 2023 Pazar. Parkurumuz Seferihisar Bademler Köyü Doğal Yaşam Köyü. Çok güzel bir ortammış. Arkadaşımız Hülya Hanım sağ olsun özel olarak araştırdı. Geldik. Biz de çok beğendik. Özel yapılmış bir bölge gibi sanki ama doğal bir bölge. Hava da çok güzel. Baharın ilk ayları, ilk haftaları. Hepimiz çok mutluyuz. İyi yürüyüşler diliyorum arkadaşlara.
Çok sağ ol Hasan Bey. Evet, burası ilk göletimiz. Şimdi üç göletlere doğru ilerliyoruz. Hasan Bey'in dediği gibi hava çok güzel. Manzara çok güzel. Herkese iyi yürüyüşler olsun.
Batum'da dünyaca ünlü doğal yaşam parkı var. Botanik bahçesi var. Orada çok çeşitli ağaç ve bitki örtüsü var. Bir çalım oraya benziyor burası.
Andırıyor diyorsun.
Evet, andırıyor.
Ne güzel bir şey değil mi?
Evet. Batum'da orası harika Hülya Hanım.
Teessüf ediyoruz böyle güzel yerleri bizden sakladığın için.
<laughs> Burası bize özel dermişim.
Saklıken.
Ya darmadağınık olun ya.
Evet, değil mi? Aynı
Darmadağınık olun arkadaşlar.
Kimse engel olmuyor. Ben durayım ama.
Dağınık da o grubu çekemedim. O grup şu güneşi alıyorum ben.
Güneş dokunuyor bana.
Aa, sizin görünüş.
Var evde.
Küçüğünden.
Öyle. Müthiş kekik topladık.
Evet, şimdi yangın yolundan, orman yolundan yukarıya doğru tırmanıyoruz. Bayağı bir tırmanışımız var. Şu tepeye kadar tırmanacağız. Yaklaşık 240-260 irtifaya çıkacağız. Kuş sesleri eşliğinde ilerliyoruz. Arkadaşlar karabaş otu topluyorlar. Şimdi konuş.
Düz dediler, geldik. Biz sanki biraz kandırıldık. Ama yine de güzel.
Ama şu arkanızı dönün de bir arkaya bakın.
Teşekkürler Hülya, çok güzel.
Nereye çıkmışsınız bir bakın.
Wow. Süper.
Evet İlker ablacığım.
Başardık.
Başardın. Bir arkana bak, arkanın güzelliğine bir bak.
Ay, buraya mı çıktık biz?
Ya.
Evet, gelsinler de.
Aşağıdan gelen var daha.
Var var.
Pazar dönmemiş.
Böyle bir şey. Düşün Osman Bey hemen yanına geçen Orhan Bey.
Hani kekik nerede kekik?
Gerçi son günlerde bayağı bir yağıyor ama.
Evet, şimdi birinci dereye geldik.
Benim geride kaldığım görüldü. Ayıp bir şey. Ayıp bir şey.
Video mu fotoğraf mı?
Sen ikisi için de ver pozunu. Güzel, çok güzel bir doğada yürüyoruz. Sağ biliyor.
Harika parkur. Çok güzel. Evet, bence de çok güzel.
Teşekkürler.
Şenol Bey artçı galiba.
Bugün artçı.
Aha işarete denk geldik. Hayret. Bademlerin arkasının böyle olduğunu hiç tahmin edemez insana. Hani şeyde yok yani, zeytinlik falan da yok.
Şöyle dimdik ya.
Çok güzel ya.
İşaret orada da bunu takip ediyorum.
Allah'ım yürüyemem ki, oruçlu susarım. Ay herhalde oruçlu Gelmiş ama o.
Yani.
Çok güzel. Bir de papatyalar çok yakışmış.
At başı gibi.
Evet, şu karşı barajın oradan geldik. Böyle kocaman bir şu anda.
Gelemez dediler ama geldik.
Evet. Burası yangın havuzu ama su az kalmış. Evet, bu güzel papatyaların içinde yemeğimizi yedik. Şimdi dönüş için hazırlıklar başladı. Şu manzara eşliğinde yemeğimizi yedik.
Hülya da bize dedi ki, neyse görüntüye girmeyecektim. Hülya da bize dedi ki light bir yürüyüş dedi. Halbuki ben görevimi dün yerine getirmiştim 17 kilometre. Arkadaşımla güvenip geldim ama iyi ki de gelmişim. Gerçekten harika bir parkur. Teşekkürler.
Ay rica ederim, ne demek. Şu güzelliklere bir bakar mısınız? Bak.
Ayrıca pazarın şeyine bakalım, hava durumuna bir. Bilmiyoruz, hayır. Bakalım.
Çiçek açmış. Ama üzerleri polen dolu. Nasıl güzel bir yoldayız şu anda. Nasıl güzel anlatamam.
Rüzgardan. Ben çektim ha. Ben
Evet.
Ay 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 ay.
Ay iyi ki gelmişiz ya.
Evet, evet, evet.
Gelirken buradan Borkova'ya geleceğiz.
Çok güzel. Etrafı seyretmekten çok güzel ya.
Para alıyor.
Hortumlara dikkat.
Kekikçiler. Oh, mis gibi kokuyor kekik.
Evet. Sayende topladık kekikleri. Hiçbir şey sarf edilmezdi. Dikkat edilirdi. Öyle gördüm.
Geldi, geldiği halde evde yok.
Evet, göletin ucu göründü.
Ona verdiğim odanın yanındaki kapı tuvalet. Öyle olduğu halde kafası karıştı. Ne çok bu büyük ev, bu ne çok burada.
Şunlar var ya, o kadar güzel kokuyor ki.
Şu kısa parkurda bile koşuyorlar anacığım.
Yukarıda kuş sesleri, aşağıda bin bir çeşit çiçekler. Evet, burası birinci göletimiz. Ay şu güzelliğe bak ya.
Su değil mi?
Parkur kuzu kulağı parkuru galiba. Bu taraftan gel, topla kuzu kulaklarını dön.
Dön.
İyi, güzel oldu.
Sezgin bekle.
Bu güzellik bırakılır mı? Ben dayanamıyor ya.
10 kilo almıştır. Biz burada şey <laughs> Nurtaş ablam.
Hardal gazı diyorlar ya, hardal gibi kokar.
Mesleğini yaptırmış ha.
Her yeri ben gideceğim.
Bekle.
Bak orada bir kalıntı var. Bak bak bak. Sağda görüyor musun? Burada bir medeniyet var.
Var.
Hülya görüyorsan sağda çek. Gel bana doğru.
Ha evet.
Hey arkadaşlar. Çek. Bak aşağıda bir medeniyet var bak.
Bu yol güzel aslında.
Ay çok güzelsin sen.
Gerçekten çok müthiş bulduk.
Senin ayakkabının farkı var da benimkinin yok. Benim ayağıma su geçmedi ama bereket. Niye öyle? <laughs> Tam delinmemiş demek.
Üstünde. Üstünde kaldı ya onlar.
Çok güzel. Oy, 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 oy.
Hadi hep birlikte çekelim bari.
Evet, bu haftada yürüyüşümüzü tamamladık. Çok güzel bir parkurda, çok güzel doğasıyla birlikte harika bir parkurdu. Muhteşemdi, çok güzeldi. Haftaya yeni parkurlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sabah şu karşı taraftan yürümüştük. Doğal Yaşam Köyü'nden başladık. Sağ tarafından, şimdi de sol tarafından bitiriyoruz yürüyüşümüzü.
Bademler Doğal Yaşam Köyü. Sakız defne, dutluk, zeytinlik, şaraplık üzüm, lavanta, Japon eriği, kooperatif yönetim binası, organik sebze, zeytinler, narenciyeler, yemekhane, çamaşırhane, mutfak, her şey varmış. Evet, bu şeyleri, bungalov evleri kiralayabiliyorsunuz.
İçinde bak sehpası şeyi var.
Sezonda, evet.
Şu penceresi açık bak onun. Üç şeyde çoğaltmışlar.
Tanrım ne kadar güzelsiniz. Mahmut Türkmenoğlu'ymuş bu. Atatürkçü, ilerici ve çalışkan aydınların yönetimindeki Bademler Köyü bugünkü olumlu yolunda başarıyla yürüyecek. Köy kalkınmasına ve dolayısıyla Türkiye kalkınmasında üstüne düşen tarihi görevi yerine getirmenin mutluluğuna ulaşacaktır.
Bakma be.
Erguvan cinsine benziyor ama yo, değişik. Bu Japon elması falan deniyor mu acaba ya?